Ama benim ayakkabım yok.
Lan böcek var.
Kendisi çelişkiye düşünce müşteriyle ben ne yapacağım moda geldi.
Abi.
Lan ayakkabıyı boş ver, böcek düştü.
Şey dedim, e, hazır müşterimiz var, yerinizi hani biz çalışalım.
Ma.
Lan.
Büşra dedi, ha?
Ne? Solmaz.
Lan buraya koymam, koymam lazım telefonu.
Herhalde. <laughs> Ya hazır yerimiz var demiş.
Öldürmemiz lazım. Neyle öldüreceğiz?
Götürüyordu.
Müşteri vardı.
Ha, bir taktiktir
Sonra avluya.
O böcek değil.
ama hepsini aynısını söylemesi onu kitledi.
Gir içeri.
Ee, işte bizimle çalışmak ister misiniz diye diye onun detaylarını
Ha, tamam. Koyuyorum.
Koy.
falan.
Kahveyi burada mı içelim?
Bence ne yapalım biliyor musun? Senin bir programın var mı?
Yok.
Planlı bir işin var mı?
Pazar günü yapmayacağım. <laughs>
Topluca Bursa'ya geçelim. Hem spaları tıraş ettirelim, hem kahveni
Çünkü ser sanki abi ya.
Aa, tıraş mı?
hem de ben oradan şu sosyal medyacıya bir makine alacağız. Onu alayım. Oradan da dönelim gelelim.
Çok uzun sürer mi?
Buradan yakın zaten. Kestel buradan öte.
Ben abimi.
Mesela sen makine nerede?
Şeyde, büyük marketlerde.
Ben sığıyor muyum sana?
Ben çocuğu aradı, ondan alabilirler buradan.
Ha, öyle bir yerden alacağım. Ben de gideceğim, bekleyeceğim, edeceğim zannettim.
Yok yok, hemen marketten alıp çıkacağız ya.
Ha. Tamam, öyle olur. Yani onda neden söylüyorum? Şimdi çamaşırlar falan devam edeceğim onda. Şimdi ama
Hızlı hareket ederiz.
Baba.
mantıklı olan da o. Şimdi git oraya tekrar gel, sizin gününüz
Baba.
Bura,
bitecek.
Baba.
bura tam Bursa'nın ortası yani.
Gidelim hemen.
Bir daha
Evet.
Baba.
geri dön, bir daha git gel yapmayalım.
Hatta daha yakın.
Oğlum.
Bir sigara içelim kalkalım o zaman.
E, tıraş mı olacağız?
Ne?
Tıraş mı olacağız?
Tıraş olacağız oğlum. Ben de olacağım, siz de olacaksınız. Hadi bakalım.
Ayakkabılarını al kardeşim. Geri bak.
Kim?
Yusra merhaba, sen de söyle.
Hüsam merhaba kardeşim. Kaç yaşındasın?
Ab abla demen gerekiyor.
Lan kaç yaşında onu bilmiyorum adam mı?
Senden büyüktür.
Lan Hodos bir git.
Altı kişi izliyor.
Sana zaten Mertelen Bülbül dedim. Mertelen Bülbül'e benziyorum.
Altı kişi izliyor. Gel gel horozu göstereceğim. <laughs> Horoz. Sensin ha bu. Bu sensin ha. Şş, sen busun ha.
Bak seni yiyorum.
Sen busun. Horozu yiyoruz şu anda. Şükrü, horozu niye yiyorsun? Şükrü, horozu niye yiyorsun?
Kadınsa.
Açtım sesi.
Ee, iç
Ben Şükrü'mün annesiyim.
Onları oradan alalım, camlara yapıştıralım.
Fanatik Beşiktaşlı oğlumun
Tamam.
<laughs>
Ha, yan tarafa. O
annesiyim.
iki bin takipçisi var.
adam geldiğinde yapıversin onu.
Tamam.
iki bin takipçisi var.
Çünkü çok yanlış anlama, köyün
Ha, iki bin iki yüz YouTube'da.
Abone olmayı unutmayın.
üstüne bayrak koymuş gibi duruyor. Düzgün olmamış.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çocuğa abone olun.
Belediye şey yapmış, oraya yapmış falan diye ama şimdi
Mutlu olsun lütfen, rica ediyorum.
Abonem düşüyor vallahi video çektiğimde.
her şeyde kafasına göre olmaz yani.
Düşüyormuş abonesi.
Bir kurumsallık varsa ona herkes riayet.
Üzülüyor.
İsrail'le kötü diye bir video çekti. O yüzden düşüyor.
Çirkin durmuş yani.
Ne yapayım mı?
Bilmiyorum, sizin hoşunuza gitmiş mi?
İsrail'i mi destekleyeceğim ya?
Şimdi bir e, kurumsal ofis ya da bir banka şubelerine git, hep camdadır.
Sana ne gel takipten.
Yanda.